Bir de bir övgü var. Kadri Gürsel muhalefetin en önemli isimlerinden birisi ama vicdanını henüz nasırlaşmamış bir muhalif. muhalif. Kadri Gürsel ben beğenirim. Kaliteli bir isim. Bir açıklama yapıyor. Onu da bir getirelim Mustafa.
Ee, şimdi bazıları bu söyleyeceklerimden irite olabilirler, alerjik gelebilir onlara ama benim açımdan nesnel bir saptamadır. Türkiye modern tarihinin hiçbir döneminde bu kadar bağımsız olmamıştı. Yani Türkiye bugün bağımsız bir ülke. Dış politikasına tam bağımsız bir ülke hatta oldu.
Kadri Bey'in bu söylediği gibi irrite olanlar çok olacak ama gerçeği söylemek en doğru şey. Ben Kadri Gürsel'i az önce de ifade ettim. Kendisini tebrik ediyorum. Vallahi doğruyu söylemek her zaman alkışlanır. Yani ben Kadri Bey'le henüz bir araya gelmedim, tanışmadım. Ama kendisini severim. Yani kalitesinden ötürü severim.